Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda ideal tütün sarma makinesi ile nasıl tütün sarılır bunu anlatmaya çalışacağım size. Öncelikle tütünümüz gördüğünüz gibi mümkünse gölgelikte kurutulmalı. Daha sonra iyice şöyle ince bir tabaka halinde serildikten sonra makineye, tütün sarma makinesine, gördüğünüz makineye parmakla hissedilecek şekilde doldurulmalı. Yani sakın makineyle sıkıştırmayı denemeyin. Önce kendi parmağınızla hissedin ne kadar dolduracağınızı. Çok kuru olursa toz haline gelir. Çok yumuşak olursa eğer filtreyi patlatabilir. Bu yüzden mutlaka mutlaka parmak uçlarınızla içini doldurmaya çalışın. Gördüğünüz gibi eğer parmak ucunuz iyice içine girdiği halde bir yumuşaklık hissedebiliyorsanız yeterli seviyeye gelmiştir. Tabi pratikle bunları öğreneceksiniz. Tam olarak ideal seviyeyi, ne kadar koyabileceğinizi. Parmağınızı hissettiniz, tam doldu. Ondan sonra bir kere basıp sıkıştıracağız ve filtreyi, izmaritimizi takacağız. Bir kere çekip bırakınca gördüğünüz gibi tamamen sonuna kadar dolmuş. Bazen izmaritin dibinde, yani şu gördüğünüz tam dip kısmında boşluk olabilir. Bunu da yine parmağınızla hissedersiniz. Eğer ki hafif bir boşluk kalmışsa şöyle vurarak tütünü arkaya doğru ittirebilirsiniz ama çok sıkı olursa eğer nefes vermeyecektir. Bu yüzden parmağınızla şöyle tütünü yaymaya çalışın. Gördüğünüz gibi ideal bir sigaramız hazırdır.